Herkese selamlar. Bugün yeni bir oyuna bakıyor olacağız. Adı Stellar Settlers. Belki biliyorsunuzdur Dora'yı. Oyun Dora'nın Amerika'da kurduğu bir şirket tarafından geliştirilen ve çıkarılan bir oyun. Şimdi size Steam sayfasını da veriyor olacağım. Ben kendilerine Twitter üzerinden yazdım. Onlar bir post atmıştı, işte o bize ulaşabilirsiniz tarzında. Mesaj attım ve onlar da sağ olsunlar mesaja geri döndüler ve inceleme kodu gönderdiler. Ben de yaklaşık oyunu 3 saat kadar oynadım. Bir Steam sayfasına bakarak bir başlayalım. Oyunun şu an Steam'de herhangi bir fiyatlandırması bulunmuyor ve oyun yarın çıkıyor olacak. Oyun kendini Base Builder Simulator olarak tanımlıyor. Oyunda farklı bir gezegendeyiz. Oradaki kaynakları çıkararak kendi teknolojimizi geliştiriyoruz. Geliştirdiğimiz teknolojilerle de orada daha çok büyüyoruz, gelişiyoruz ve aslında asıl amacımız oradan kaçmak. Yani o gezegenden ayrılmak. O gezegenden ayrılmak için de yine Cardboard Town'da olduğu gibi bir tane uzay mekiği kuruyoruz en sonunda. Bunun için kaynak düzenlemesi yapmak, kaynak kontrolü yapmak da son derece önemli. Aslında oyunda sadece bu değil, farklı mekanikler de mevcut. Örneğin bizim base'imizde çalışan farklı kişiler var ve zamanla farklı kişiler de çoğalabiliyor ve bu kişileri alırken aslında her birinin özelliğine bakmanız gerekiyor. Neye ihtiyacınız varsa, ne tarz bir gelişim istiyorsanız onların özelliğine göre bu kişileri seçebiliyorsunuz. Aslında bu oyunu özellikle City Skylines seven, Sim seven kişilere tavsiye edebilirim. Tabii ki o kadar gelişmiş bir oyun değil. O kadar farklı mekanik, derin mekanik yok ortada. Ancak özellikle şehir kurarken o düzeni sağlamak, iyi bir şehir kurmak, verimli bir şehir kurmak, bunlara değer veriyorsanız kesinlikle tavsiye edebileceğim bir oyun. Oyunda farklı haritalar da var. Sadece bir harita yok. O haritayı tamamlayıp başarılı bir şekilde kaçtığınızda da diğer haritalar açılıyor zaten oyunda. Şu an size ekranda da aslında gösterdiğim, hani Steam sayfasında göründüğünüz farklı haritalar mevcut. Hatta ben ikinci harita olarak bir ada haritasını açtırmıştım. Gayet eğlenceli duruyor. Oyunu oynarken farklı belalarla da karşılaşabiliyorsunuz. Yine Cardboard Town'daki olduğu gibi aslında benzer bir mekanik mevcut. Cardboard Town'da özellikle kendimiz tam olarak belirleyemiyorduk. Yani gidişatı, masadaki kurulacak şeylerin nasıl olacağını tam olarak belirleyemiyorduk. Çünkü bir roguelike mekaniği vardı. Aslında orada biz gelen kartlardan seçip yerleştiriyorduk. Biraz şans faktörü vardı. Ancak burada şans faktörü aslında o kadar ortada yok. Oyunun menüsüne bakarak ve oyunun menüsünden istediğimiz şeyleri kurarak haritamızı genişletiyoruz. Yani Cardboard Town'a göre aslında yarattığımız şehir üzerindeki etkimiz çok çok daha fazla. Ayrıca haritalar üzerinde ufak ufak kalıntılar da var. Bu kalıntılara tıklayarak istersek madde kazanıyoruz, kaynak kazanıyoruz. İstersek de araştırma puanı kazanıyoruz. Bu sayede de aslında oyunun bize vermek istediği bazı ufak hikaye dair minik detaylar var. Onları da okuyabiliyoruz. Hani çok hikayelik bir oyun bence değil. Ancak ona rağmen bile aslında ufak ufak detaylar da verilmiş durumda. Bu arada oyunun Türkçesi de mevcut. Onu da söylemek istiyorum. Türkiye için aslında fiyatı uygun olursa bence kesinlikle denemenizi tavsiye edebileceğim bir oyun. Gayet tatlı, güzel, tam bir base building, simple base building dediğimiz tarzda bir oyun olmuş. Ben çok sevdim. Ben bu tarz oyunları severim. Chill, böyle vakit geçirmek için, rahatlamak için oynayabildiğim oyunlar arasında aslında yer aldım diyebilirim kendi adıma. Ara ara açıp böyle biraz stresli olduğumda açıp güzel müzikler eşliğinde, bu arada müziklere de değinmiş olalım. Müzikler de gerçekten hoşuma gitti oyundaki. Böyle oynayıp tadını çıkarmalık bir oyun olmuş. Elinize sağlık. Başarılar diliyorum geliştiren ekibe de. İzlediğiniz İzlediğiniz için de size çok teşekkür ederim. Abone olursanız da çok sevinirim. Bay bay.